Türkiye olimpik sporlardaki yükselişini yelkenle sürdürüyor. Milli yelkenciler Beste Kaynakçı ve Okyanus Arıkan, kadınlar 470 sınıfında olimpiyat vizesi alan ilk Türk sporcular olmayı başardılar.
Türkiye yelken sporunda ilkleri yaşamaya devam ediyor.
Kadın yelkencilerimiz aslında uluslararası başarılara imza atmaya çok hazırlar, yapıyorlar da bunu. Ama olimpiyat bambaşka bir boyut.
Portekiz'de düzenlenen 470 Dünya Şampiyonası'nda Tokyo 2020 vizesi alan Beste Kaynakçı ve Okyanus Arıkan, Kadınlar 470 sınıfında olimpik mücadele verecek ilk Türk sporcular olacak.
Yarışa kadar olan tüm süreçler, antrenmanlar daha zorlu geçti yarıştan. Yarıştan da çok güzel bir sonuçla döndüğümüz için ve ülkemiz adına bir ilki de başardığımız için çok mutluyum. Bizden önce de bu sınıfta kadınlarda emek veren aslında bir sürü kişi var. Biz de o kişilerin her birinin emeğiyle bugün, onlar çünkü bunu bir yere getirdiler. Biz de bu sonucu aldık. Dolayısıyla onların hepsine de çok teşekkür ederim.
Olimpiyat hayalini gerçeğe dönüştüren kadın yelkencilerin sıradaki hedefi madalya.
Küçüklüğümden beri, bu spora başladığımdan beri hep olimpiyatlara gitmek istiyordum ve olimpiyatlarda madalya almak hala da çok istiyorum. Optimist sınıfından 470 sınıfına geçtiğim zaman da böyle bir hayal için koşturmak gerçekten çok güzeldi ve bunu başardığım için ayrıca çok mutluyum.
Federasyon Başkanı Özlem Akdurak, olimpiyat vizesinin 2 yıllık bir projenin ürünü olduğunu söyledi.
Bu başarıyı inanıyordum. İnandığım için en başından sonuna kadar bu projenin takipçisi oldum. Beste daha önce de bu sınıfta yarışmaya devam ediyordu. Fakat bu sınıf öyle bir sınıf ki ikili ekipli teknelerimiz, senkronizasyon çok önemli. Yani iki sporcunun ritminin tutması çok önemli. Beste'ye son dönemde bir flokçu ekip arayışımız vardı. Yaklaşık 2 yıl sürdü bu arayışımız. Birçok seçenek üzerinde durduk. Dünya Optimist Şampiyonası sırasında ve Okyanus'un oradaki büyük başarısı sırasında, o sevincimiz sırasında Okyanus'un fiziğinin aslında Beste ile mükemmel bir uyum sağladığını gördüm.
Türk yelkeni için bir ilke sahne olacak Tokyo 2020, 23 Temmuz ve 8 Ağustos tarihleri arasında düzenlenecek.
Bültenimizi noktalıyoruz. Hoşçakalın.